Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allahümme Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbi icalni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin, şu anda şu müessesenin açılışında bir araya geldik. Ellerimizi sana açtık, dua ediyoruz, dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu müessesenin açılışını hayırlara tebdil eyle. Ya Rabbi, şu müessesenin kazancını bereketli eyle, müşterisini bol eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, ticaret hayatının her türlü hile ve desisesinden, her türlü tehlikelerinden sen bu müesseseyi muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her zaman helalinden kazanıp helalinden harcayabilmeyi cümlemize lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri senin rızana uygun bir şekilde bu dünya hayatında yaşayabilmeyi lütfeyle Allah'ım. İşimizi, ticaretimizi senin rızana uygun bir şekilde sürdürebilmeyi hepimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere bu dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen her şeyi işitensin, dualarımıza icabet edensin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, şu merasimin hayırlara vesile olması için, şu açılışın hayırlar getirmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Hayırlı olsun.
Ağzına sağlık.